Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Ayrıca ikinci videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün Elif yerine ben konuşacağım. Elif çekici geçmek istiyorum.
Bugün sizlerle birlikte MM2 yani Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar.
Bang bang bang. Cinayet gizemi yani.
Evet, cinayet gizemi arkadaşlar.
Lan benim tepemde kim var ya?
Hoş köpek.
Selamünaleyküm, sen kimsin? Bir dakika oğlum, ben kim olduğuma bakamadım lan.
Hoş.
Katilsin.
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Ben valla ne olduğumu gördüm.
Değil ya. Arkadaşlar söyleyebilir miyim?
Evet.
Innocent.
Tamam.
İsteyen beni öldürebilir.
Bence yalan. Yalan.
Tamam gel öldür lan. İstiyorsan.
Neredesin?
Ah. Şey az önce sen beni görmüştün ya. Oralardayım hala. Oradayım oradayım ha. Tam oradayım. Gel öldür ha. Buradayım.
Alikan'mış ya, gördüm.
Aynen Alikan. Alikan, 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 Alikan. Alikan'ın elinde bıçak vardı, gördüm.
Ya ne boş yap.
Öldüm.
Abi ne yaptın ya? Adam öldü.
Beni mi gördü?
Gördü.
Bakalım arkadaşlar ne oluyor. Katilimiz burada.
Bekle. Bekle.
Bence normal aç. İkili nerede? İkili niye açmadım?
X-ray. Atla.
Hayır, gördü ya.
Atla.
Kahretsin.
Altıymış bilet.
Velet mi?
Sensin lan velet.
Ali... Ömer çıkma orada. Arkada bak, arkada. Geliyor geliyor. Görebiliyorum şu an. Kırmızı çizgi var. Gitme gitme gitme, orada orada.
Oha ya.
Gitme diyorum ya.
Lupin.
Noob ya. Noob. Noope.
Sensin lan velet.
Gel çıkıyorsan öldür beni.
Yazılışı rafadan
Tamam öldüreceğim.
Öldür.
okunuşu da. Ela'cığım başka yerde izler misin bunu?
Katil
Hemen beni öldür.
Ne? Başka yerde izler misin bunu? Video çekiyoruz.
Sensin bu arada velet.
Göstereceğiz tamam.
Sesleri açın.
Vız atalım.
Ses açın.
Evet full. Ben fulllemedim ama açtım yine de.
Öfledim.
La.
Ne kadar açtın almış.
Yarısına kadar. Yarısına kadar açtım.
Herkesin yüzünden atlayacağım. Artık herkesin yüzünden atlayacağım.
Tayfa Galaktik.
Bitti.
Bu macera galaktik.
Ömer vız atalım seninle.
VS.
Evet. Ya abi ya masumum ama.
Masum musun?
Şerifim.
Ha yalancı, ben şerifim.
Ya öf ya, çaktırmadım.
Gel lan adamsan.
Var ya gelirsen vallahi atarım bu bıçağı. Kafanda bulursun bir anda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an onu pusuda bekliyorum şu an.
Ömer'i bulamıyorum.
Pusuda bekleyeyim.
Nerede ki?
Ya.
Gördüm ki seni ya.
Nereden gördün?
Osuruk musun ya?
Ya nasıl gördün ya?
Nerede var?
Tayfa Galaktik. Bu macera galaktik. Zombi sempatik. Çok sempatik sempatik.
Sempatik mi?
Selamun aleyküm.
Otistik diyecektin herhalde.
Dur dur, alayım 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 alayım, dur dur abi.
Hayır vs vs.
Silah alayım, silah alayım ya. Sayılmıyor. Sen ama şerifsin, ben de seni öldürdüm.
Veletsin, veletsin, veletsin.
Hayır.
Yok ya. Velet, velet, velet. Ne oldu baba velet dedim.
Bir öncekinde sen şeriftin misin?
Yani.
Vız atacağız, vız. VS. Eğer şerif,
Üf, tamam ya, bir daha katil olsam yaparım.
ben de şerif olursam.
Söz.
Ama eğer şerif olursam yani.
Yapmazsın ki sen. Yapmazsın ki.
Yaparım.
Söz ver.
Söz.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam. Ben de yemin ederim.
Elif senle işimiz yok.
Tayfa Galaktik.
Bu zeki kıza ihtiyacınız olacak.
Yok olmayacak.
Video çekmezsem ünlü olamazsınız.
Bize ne ya ünlü olup olmamaktan. Yüz gösterim yapsana. Yarın.
Hayır, yarın yapmam. 100 abone olursak.
Umurumda değil.
Aşkolar ne olduk?
Ya masumum ya.
Gördük. Evet aşkolar gördük.
Lan! Katil!
Değilim ya.
Katilsin.
Değilim.
Katilsin.
Masumum.
Ay! Ben değilim, ben değilim Ömer, ben değilim.
Lan onu bulmaya çalışıyorum. Çıkın önümden.
Hadi lan. Elimle silah bırak.
Ya abi nasıl öldürüyor bu beni havada?
<laughs> Havada karada.
Ya bu ölüyordum ama ölecektim.
Havada karada her yerde. <laughs>
Önüme geldi.
Havada karada her yerde. <laughs>
Sana bir havada karada yaparım.
Gel bakalım.
Ay Allah'ım.
Ben bir ninja'yı deneyeceğim. Ninja'yı merak ettim gösteriyorum.
Ninja bir şey yapmıyor ki. Ben denemiştim, hiçbir şey yapmıyordu. Ama galiba bir şey
Ne yapayım?
Ninja.
yapıyor.
Ninja'ya bilmiyorum. Bir sürü atıyor galiba bıçak.
Yo, bir sürü bıçak şundan atıyor. Neyse gösteremedim.
Hadi başlıyor.
Başladı video.
Evet başlıyor. Ne zaman başlayacak?
Tayfa
Aşkolar başlıyor. Evet, başladı aşkolar.
Şerifim sen.
Oha!
Katil.
Gel bakalım.
Masum masum masum.
Tamam gel. Dur ilk bir Elif'i öldürelim olur mu? Allah aşkına.
Tamam tamam ya, öldür beni.
Seni öldürmeni bekleyeceğim.
Zaten tamam, ben burada bekliyorum.
Şey en alta gelsenize, en alta.
Beni öldürme. Bak beni öldürme, tamam mı?
En alta gel tamam. En alta gelsene.
Beni öldürme. Yemin et beni öldüremeyeceksin.
Tamam seni yemin ederim öldürmeyeceğim. Elif en alt hoparlörlerin olduğu kısım var ya. O öyle bir oda var, oraya gel.
Tamam. Geldim.
Git.
Öldür.
Çık sen.
Hadi öldür.
Öldüreyim, hayır çık sen oradan.
Ha tamam başladı.
Ya hadi öldür. Heh, şükür.
Geberdi. Hazır mısın?
Ayakta öldüm ben.
Dur. 3, 2, 1.
Ya üstümden geçmeseydin keşke.
Başla.
Üstümden geçmeseydin keşke.
Başla. Bekle.
Sen bekle kardeşim.
Vurur ki Ali Kaan. Alır Ali Kaan.
Vuramaz. Of ya.
Ali Kaan alır ki.
Oy.
Yes.
Aa! Tüh la. Alamadı.
VS atalım sen istedin Alikan. Şimdi ben shop'tan yeni bir şey alacağım ya.
Ben de karakter alacağım düzgün bir tane ya. Çok sıkıldım bu karakterden. Sürekli bu karakteri kullanıyorum.
Ben de radyo alacağım.
Aa, çok güzel karakter varmış zaten bende.
Oha ejderha kılıç kutusu.
Oha.
Ben bunların en güçlüsünü almışım zaten.
Ya bu nasıl? Güzel mi? O efekti de harika yani.
Silah alacağım ben.
Nasıl? Güzel mi?
Ben de bir tane...
Ben de erkek olayım mı? Erkek olayım mı ben de?
Ya yaprak bıçak.
Erkek olayım mı ben de?
Hayır.
Tamam, böyle kalacağım o zaman.
Biliyorsun değil mi?
Bu son oyunum. Sonra
Niye?
Şerif.
Ne son oyunu? Mouse.
yürü git.
Kesin.
Ya ne kıskandın. Abi tamam.
Beni koru Elif. Elif beni koru.
Neredesin ki?
Tamam ya.
Ben değilim.
Nerede lan eşek?
Sen neredesin?
Hadi gel öldür beni.
Neredesin ki? Dur ya biz ikimiz vs atak mı?
Lan! Lan!
Sık sık sık.
Tamam. Lan nasıl ya?
Lan!
Lan niye ölmedin?
Lan!
Bitti. Geberdi.
VS
Geberdi.
VS atalım mı?
gitti.
VS. Dur.
Tamam vs atalım hadi gel.
Dur alıyorum.
Al sen bıçağı.
Yine VS.
Aldım.
Tamam hazır mısın? 10 saniye var. 10 saniye sonra başlıyor. 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Başla. Seni ikinci kez öldürmeyi çok zevkli işte.
Bu kadar. Bu kadar.
Oha! Nereden
Bu Bu kadar be. Bu kadar. Yes.
Zortinge. Zor oldu. Çocuğun üstüne.
Ben oyundan çıkıyorum.
Neden?
Neden?
Sıkıldım.
Ya video çekiyoruz. Ya yok oldu olduğu gibi ya. Çıkma sen.
<laughs> Ben Ömer'i izleyeceğim.
Tamam.
Ömer bakalım ne yapıyor?
Şimdi o gelmeden bir tane Noel kutusu varmış.
Aç. Ben açtım bundan.
Anahtar kullanacağım ben.
Kötü çıktı.
Abi lütfen güzel.
Evet bakalım.
Bilinmez çıkıyordu. Ah be. Neyse. İyi.
Bilinmez çıksa ne olur?
Ne olur abi. Neyse ikimizden biri Allah'tan katil şerif olacak artık. Şey yok.
Evet yani.
Şerif.
Katil.
Çık çık.
Katıl.
Şeyimi koyacağım. Hadi başla.
Neredesin lan?
Hoş lan.
O orada orada.
Köpek yürü.
Çok iyi.
Lan!
İlk ben vurdum. İlk ben vurdum. İlk ben vurdum.
Öyle bir şey yok ki.
İlk ben vurdum ki.
Lan!
Öyle bir şey yok ki.
Lan.
Ne oldu lan karakterime?
Yamuldu çocuk.
Erkek oldum.
Shop'ta lan.
Kızdı la bu.
Girmem lazım.
Ne oldu buna? Kızdı bu.
Bir dakika yani hangisini yapsam?
Lan ben niye erkek oluyorum?
Hayal yok. X-ray mi olsun hayalet mi? Bence X-ray. Hemen görüyorsun ya. Ama sonra gitmek zor oluyor. Hayalet daha mantıklı. Neyse boşver X-ray olsun. Sonra da bulamıyorum çocuğu.
Çocuğu derken?
Sen.
Yani.
Ben senden büyüğüm bu arada derken.
Kaç yaşındasın?
Yo 13.
Elif.
10.
Sen?
Ben de Mart'ın 4'ünde ona gireceğim.
Ben de Mart'ın 5'inde 11'e gideceğim.
Ya kesin ya.
Ya he he ya. Ben de 11'e girmedim. Oo, Ömer abiniz katil.
Şekrifa. Çekrifa.
Bakalım ne yapacak?
Lan.
Çekil
Hayır ya.
Kaç kaç kaç.
Aldığım gibi seni öldüreceğim.
Vur vur vur.
Lan eşek.
Geber seni.
Pusu kurmana izin vermeyeceğim. Lan yandan geleceksin onu biliyoruz.
Ben nereden biliyorum? Belki yandan gelmeyeceğim.
Ne yaptın Ömer?
Hadi vuruyorum. Oha!
Girmedi.
Girdi bir dakika nasıl?
Hile açmış.
Hile falan açmadım.
Hile. Hile var. Oyunda hile var bence.
Gerçekten de girdi.
Oğlum bu girdi. Girmek üzere.
Arkadan geliyor.
Gördün mü?
Baktı bilgisayara.
Bakmadım.
Ne oldu?
Yazarlaşıyor bakmadım.
Yat yere! Yere yat! Kalkma sorun çıkmasın kardeşim.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda hoşça kalın.
Bay bay.